Merhaba arkadaşlar. Bugün çukur aynada özel ışınları inceleyeceğiz. Arkasından da tümsek aynada özel ışınları inceleyeceğiz. Yalnız bu ışınlar sürekli ezberletilmeye çalışılır. Ee, biz genelde bir mantık üzerinden gitmeye çalışacağız. Mantığımız düz aynadaki ışığın yansıma mantığı. Önce bunu hatırlayalım. Ee, düz aynamızı şu şekilde gösteriyorduk. Düz aynamızın bir normali oluyordu. Arkasından ışınımı şu şekilde çizersem ve alfa açısıyla geliyorsa alfa açısıyla döner. Bu kuralı hepsini, e, hepsinde uygulayabiliyorum arkadaşlar. Bir tane ışınım var, şu şekilde geliyor. E, bu, peki bunu nasıl yapacağım? Önce bir normal çizmem lazım. Şu normalimi çukur ayna içinde çiziyorum. Normalimiz merkezden geçecek şekilde oluşuyor. Bu durumda şurası alfa açısına yapıyorsa diğer ışın da alfa açısı yapacak şekilde yansır. Bu durumda nasıl bir kural ortaya çıkar? Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçerek yansır. E, bunun tam tersi de söz konusudur. Odaktan geçecek gibi gelen ışın asal eksene paralel devam eder arkadaşlar. Kuralı uyguladığınız zaman e, direktmen kendiliğinden çıkıyor zaten. Ya da şöyle bir ışından bahseder. Hani kitaplar ya da bahsederiz. Merkezden gelen bir ışın. Peki bu ışın nasıl yansıyacak? Bunun için de yine düz aynadaki kuralımın aynısı geçerli. Şöyle bir normal çizecek olursam düz aynama dik gelen ışın kendi üzerinde geri dönerdi. Aynısı burası için de geçerli. Işının bu şekilde geliyorsa geri yansıyacak arkadaşlar. Ya da pardon, merkezden gelen ışın kendi üzerinde geri döner.
Üçüncü bir ışınım ise tepeye gelen ışın. Tepeye gönderelim. Açımız alfa. Bu durumda aynı kuralla yansıtırsak alfaya alfa. Tabi bu taraftan da gelebilir ışınımız. O zaman da böyle döner. Yani burada kuralım şuna dönüşecek. Tepeye gelen ışın aynı açıyla geri yansır. Sonra e, merkezin dışından gelen ışına bir bakalım. Merkezin dışından gelen ışın ise şöyle çizilebilir. Peki bu ışını nasıl yansıtacağım? Onun için de yine asal eksenimi çiziyorum. Ya da normalimi çiziyorum. Aynı açıyla yansıtabilmem için şöyle çizim yapmam lazım. Bu durumda merkezin dışından gelen merkezle odak arasından döner. Ya da tam tersi şuradan gönderebilirim ışınımı. Burada da yine normalimi çiziyorum. Tabii şu açılar aynı olması lazım. Şuradaki ve şuradaki açı. O zaman merkezin dışından döner. Bu iki ışın da birbirinin tam tersi olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Merkezin dışından gelen odakla merkez arasından, odakla merkez arasından gelen de merkezin dışından döner. Bunun özel bir durumu var. Ee, çok kullanılan bir buçuk F'e üç F ışını. Eğer ışınımız üç F'ten geliyorsa yine çizimimizi yaparsak bir buçuk F'ten döndüğünü görebiliriz arkadaşlar. Ee, şuraya üç F dersek buraya da bir buçuk F demeliyiz diyoruz. Ee, burada da şuna dikkat edeceğiz. Sorularda hep şöyle gelir. Şu uzunlukla şu uzunluğu eşit veriyorsa x, x şeklinde ya da sayısal değer verebilir. bir buçuğa üç F ışını hemen aklımıza gelmeli. Biz bu ışına güzel ışın da diyoruz arkadaşlar. Bolca gelir e, sorularda rahatlıkla karşınıza. Ama eşit uzaklığı gördüğünüz anda bir buçuğa üç F ışınını hemen hatırlamalısınız diyeceğim. Ya da başka bir ışınım daha var arkadaşlar. E, bu da e, F'i hedefleyerek gelen ışınım. Ya da F kadar e, arkada uzaklığı hedefleyerek gelen ışınım. Bu ışın nasıl yansıyacak? E, bu ışın ise yine aynı kuralla yapabilirim. Ya da kalabalık yapmayayım dersem şöyle F bölü ikiden geçtiğini görebilirim. Ya da merkezimi çizersem, normalimi çizersem açıların aynı olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. Ee, bu da F'e F bölü iki ışını olarak da geçer e, ve bolca kullanılan bir ışındır. Ya da tam tersini çizebilirim arkadaşlar. Şöyle bir ışın gönderecek olursam bu da sanki F'ten geliyormuş gibi tam tersi çizim yapılabilir diyoruz. Gelelim tümsek aynaya. Tümsek aynada ışınlar nasıl olabilir? Ee, asal eksene paralel gelen ışınımız vardı. Çizelim. Bu şekilde asal eksene paralel geldi. Burada da aynı yansıma kuralını kullanacağım. Merkezden bir normal çiziyorum. Bu durumda diyoruz ki asal eksene paralel gelen ışın uzantısı odaktan geçecek şekilde yansır.
Tabii bunun tam tersi de her zaman söz konusudur. Işınlarımız tersinirdir arkadaşlar. Geldiği yoldan geri döner. Yani bu sefer odağı hedefleyerek geliyorsa asal eksene paralel olarak dönmesini bekleriz. Ya da başka bir ışınım daha olabilir. Merkez ışını, bu aynı çuk, çukur aynada da vardı. Merkezi hedefleyerek geliyoruz. Tabi burada nokta nokta çiziyorum çünkü aynanın arkasına ışın direkt kendisi geçemiyor. Uzantısı geçiyor. Burada da yine hani normal kuralım vardı ya. Şöyle çizecek olursam dik gelen ışın dik dönerdi. Bu durumdaki bu ışın da kendi üzerinde geri döner. Yani merkezden gelen ışın kendi üzerinde geri döner. Tepeye gelen ışınımız vardı. Onu da çizelim arkadaşlar. Tepeye alfa açısıyla gönderirsem buradan da yine alfa açısıyla yansır diyebilirim. Bunun da kuralı o zaman ne, ne olur? Tepeye gelen ışın aynı açı ile yansır. Bir tane de şöyle bir ışın çizebiliriz. Ee, F bölü ikiyi hedefleyerek gelen bir ışınımız olsun. Şunu da çizeyim. Bu çukur aynada da vardı. Ee, bunun yansıması nasıl olacak? Ona bakalım. Şöyle çizecek olursak çizimimiz tamamdır.